Pişman değilim. Yaşadığım hiçbir şey için pişman değilim. Ben yapmam gerekenleri yaptım çünkü. Doğru bildiğim yolda yürüdüm. Belki başaramadım ama bazıları gibi geri dönmedim. Paramparça olduysa da yüreğim, kimseyi yarı yolda bırakmadım. Benle yola çıkanlar dönek çıkmışsa, suç bende mi? Ben hayallerimi hiçbir şey uğruna satmadım. Değer verdiklerimi hiçbir şeye değişmedim. Mal mülk delisi olmadım. Para için bazıları gibi değişmedim. Elime düşeni ezip geçmedim. Kimsenin umutlarıyla da oynamadım. Ömrüm vicdansız insanlarla uğraşmakla geçti. Hayatıma aldığım kişiler gurursuz çıkmışsa suç bende mi? Kendimden geçtim sevdiklerim uğruna. Daldım derin derin uykulara. Feda ettim gündüz gecemi boşu boşuna. Düşünmedim sonunu, hep inandım onlara. Dost dediklerim birer birer yıkıp gitmişse, tuttuğum el beni sırtımdan vurmuşsa, suç bende mi? Ben insan deyip sevdim. Hayatımı sevdiğimin ayaklarına serdim. Bir gülüşüne ömrümü verdim. Onun huzuru için kendi sağlığımdan geçtim. Dedim ya, ben insan deyip sevdim. Sorgusuz sualsiz inandım, güvendim. Sevdiğim bunları anlamamışsa, insanlığını kaybetmişse, suç bende mi?
Ben dost dedim yürüdüm. İnsan dedim inandım. Sevdiğim dedim güvendim. Doğru bildim, doğru kaldım. Bu dünyanın kendisi yalanmış meğer. Suç bende mi? Bu dünyanın kendisi yalanmış meğer. Suç bende mi?